Ağlıyor. Bense yarına penceremden bakma gafletindeyim. Gözlerim dolu ve ellerim tutuklu yüzüme. Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı.
Kulaklık gitti lan.
Saçlarımda saklı kar
Lan durduk yere kulaklık mı bozuluyor?
beyaz ve gözlerimde hep telaş, panik, silik resimler ortasında bir küçük
Bir şey yapmadık ki. Şaka mı espri mi ya akşam akşam? Sağ taraftan ses gelmiyor. Şuradan mı çıktı?
çocuktun, hep konuktu başka gün ve çok soğuktu her geçen dün. Tıpkı sen gibiydi giden o eski dünler, geçmişin karanlığında anılarımda onlar.
Abi espri misin ya?
Bense
Bildiğin sağ taraftan ses gelmiyor.
bulamaz oldum onları. Hep selam gönderdim geride kalana, kanıtım yoktu yarına. Yolcularımla ağladım. Hiç misafir olmamıştı kimse, bunu ben anladım. Sonbaharda
Lan ciddi misin ya? Ben nasıl ses kasacağım? Tövbe. Telefon kulaklığını mı takacağız şimdi?
katil oldu rüzgarlar, öldü tüm yapraklar. Yağmur aldı gözyaşı ve rüzgar oldu ruhlar, estiler yavaşça. Sen misali ağlamıştı her
Arkadaş.
dün usulca.
Right front, left front, right front, left front, right front, left front.
What the fuck? Sağ taraf gitti moruk. Oğlum kabloya bir şey yapmadık ki ya. Böyle duruyor kendisi zaten. Kablo nasıl bozuluyor? Dur bakayım bir. Müziği aç.
Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün.
Sesimi duymayacaksınız bizler.
Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün.
Kabloda bir şey yok. Direkt kulaklık gitti. Şuradan sonrasında bir sıkıntı var herhalde.
Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle, yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı.
Arkadaşlar. 5 yıldır kullanıyordum sonunda bozuldu.
Aynalarda buğulu yüzümü göremez oldum.
Dur bakayım.
Ve iyimserlik mateminde sarı tuttum.
Hayallerim yok oldu, koyduğum yerde yoktu hiçbiri. Tek yabancı bendim evde ve bir yalancı mumdu. Doğan güneş solan günümdü, talan sonuydu. Kalan resimde bir vesikalık gülen çocuktum. Yüzüme bakarak ağladım. Yüzleşirken kendimle, hıçkırıklarımla savaşır oldum. Ertelendim yarına, reddedildim. Gideni yolcu etti gözlerim ve gelene merhaba dedi bu
Şimdi boku yedik. İki seçeneğimiz var. İkisi de birbirinden dandik. Şunu deneyelim. En azından mikrofonu da var bunun. En azından. Ama bu da çok dandik bir şey. Hiç rahat değil. Neyse şunu bir takalım. Sesi de kötü veriyor zaten.
kimsesiz dilim. Ortalarda gezinen oldu dilenci ellerim.
Bence ellerim.
Bu son demiydi son baharın son yaprağında son gülümsemek ki nefesi son çekişti içime sonbahardı.
Şimdi bunu atıyoruz.
Güz ağırdı gün üzeri bir tebessüm etti yüz. Saklı kaldı her düşende kırılan onca göçebeyiz. Biz dünden olma yarına varma garibeyiz.
Bunu takıyoruz. Takılmıyor bile. Bu nasıl bir kulaklık ya?
Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün.
Oo, sıçtık.
Sen de yolcusun. Günlerimde sorgusun ve 24'lük yorgun.
Bez getirin. <laughs> Ulan soyunmuş gibi hissediyorum kendimi. Büyük kulaklıktan sonra. Sesim net mi beyler? İyi anlaşılıyor mu? Nasıl? Güzel.